Merhabalar, bu videoda sizlere yükleyici bu videoyu ülkenizde kullanıma sunmadığı hatasını mobil üzerinden nasıl çözebileceğinizi göstereceğim. Bu videoyu önceden çektim, ses kaydını sonradan alıyorum. Hoparlör takılı olduğu için videoda konuştuğum ses çıkmamış. Şimdi Google Play'e girdikten sonra Kiwi Browser diye aratıyoruz. Ardından çıkıyor buradan, install butonunu tıklayacaksınız. İndirmeye başlatıyor burada. Benim Android cihazımda zaten yüklü, görüyorsunuz. Ben Android Studio'nun Android Emulator uygulamasını kullanıyorum burada. Burada bir yüklensin. Uygulama yüklendi. Şimdi masa üstüne gelen bu Kiwi Browser uygulamasını açıyoruz. Açtığımızda Kiwi Browser'a hoş geldin diyor. Continue yani devam diyoruz. Ardından sağ üstteki 3 noktaya basıyoruz. Bu sağ üstteki 3 noktaya bastığımızda Extensions yani uzantılar gibi bir şey sekme oluyor. Buna tıklayınız. Çıkan öyle ok yani tamam deyiniz. Ardından burada From Store yazan bir şey olacak. Mağazadan yani mağazadan diye bir seçenek var. Buna tıkladığınızda sizi Chrome Web Store'un bilgisayar masaüstü düzeniyle sizi aktarıyor. Böyle o yüzden siz mobil telefonda da küçük gözükecek ekran. Bu kısma Unblocker for YouTube yazıyoruz. Ben yazdığımda ilk başta çıktı. Tıkladık buna. Ardından sağda Add to Chrome yani Chrome'a ekleyin yazıyor. Çıkan uyarıya tamam deyin, ok deyin, geçin. Zaten kısa sürede yükleniyor. Yüklendi şu anda. Artık 3 noktaya basıp aşağı kaydırdığınızda en altta Unblocker for YouTube çıkacak. Bunu YouTube üzerinde kullanacaksınız. Tabi bu uygulamada seçtiğiniz uzantıyı hangi sekmedeyken seçtiyseniz o sekmede seçili oluyor. Yani uygulama eğer özel olarak öyle yapılandırıldıysa. Fakat bu programda, bu uzantıda öyle bir sıkıntınız yok. Ayrıca bu tarayıcı sayesinde reklam engelleyici de kurabilirsiniz. Şu an bağlandı. YouTube'a giriyorum. Bir video açacağım. Bir video bulamadım. O yüzden Behzat Ç'nin bölümlerinden açacağım. Ses videodan geliyormuş. Bir saniye. Geldim. Şimdi gördüğünüz gibi 17. bölümden sonraki bölümler yüklenmemiş burada.
Ben uzantıyı açtığım için şu an 17. bölümden sonraki bölümler gözüküyor. Burada biraz karışmış. Önemli değil. Tabi bu Behzat Ç'de çalışmayabilir. Nedeni ise yani ben bu indirdiğim Android Studio farklı ülkede gösterdiğinden dolayı belki çalışıyor olabilir. Ama fakat bu uzantıyı kullandığınızda çoğu videoda, yani hemen hemen her videoda çalışacak. Sadece Behzat Ç'de çalışmayabilir. Yani önceki videoda gösterdiğimde bilgisayarda yaptığımızda aynı mantıkla çalışıyor. Zaten aynı program. Gördüğünüz gibi videoyu oynatıyor. Ben telif yememek için buradan sonrasında burayı kapatıyorum. Bilgisayarda denediğimde açmayacak. Gördüğünüz gibi size kastettiğim hatayı veriyor. Videoyu biraz ileri sarıyorum. Söylemek istediğim bir başka yer var mı diyerekten. Tamamdır, yok. Video bu kadardı. Umarım ki işinize yaramıştır. Eğer işinize yaradıysa like atabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere.